Arkadaşlar selam.
Selamlar.
Şu an Amazon Flex yapmaya gidiyoruz. Yani Amazon'la paket dağıtacağız.
Evet.
Şöyle, yani ben yaklaşık 2-3 haftadır Amazon'dan uygun gün bulmaya çalışıyordum. Yani bizim için uygun gün. En sonunda buldum. Dedim hani çıkalım, Amazon yapalım. Hem Amazon nasıl yapılıyor, paket nasıl alınıyor, nasıl dağıtılıyor, bunları da göstermiş oluruz dedim. Şimdi Amazon'un deposuna doğru gidiyoruz. Zuhal benden daha deneyimli bu konuda. Öncelikle evet, Zuhal daha deneyimli ama öncelikle hesap nasıl açılıyor bir ondan bahsedelim.
Şaşırtıcı ama evet.
Bunda benim deneyimim şöyle oldu. Biz buraya ilk geldiğimizde bütün para kazanılabilecek uygulamaları yükledim telefonuma. İşte Amazon paket dağıtma, Uber'den yemek dağıtma, işte bir tane market uygulaması var. Gidiyorsun market alışverişi yapıyorsun. Hepsini indirdim.
<laughs> Instacart mıydı o?
Instacart, evet, bak güzel hatırladın.
Instacart. Bunlar böyle şey hani normal işlerin yanında ek gelir olsun diye yapılan ek işler genelde. Ama tabii göçmenler için de bunların hepsini toplayınca bayağı full time bir işe dönüşüyor.
Ama bizim gibi göçmenler için
Hani atıyorum haftada bir iki gün Amazon yapıp geri kalan da Uber yapanlar, işte boş vakitlerinde bir de yemek taşıyanlar falan oluyor.
aynen öyle.
Böyle bir şey yaparsanız aylık bayağı full time gibi bir kazanç sağlayabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Ama biz daha çok özellikle Amazon kısmını biz daha çok ek gelir olarak hani arada böyle lazım olursa ekstra hani birkaç dolar bir şey olsun diye indirmiştik zamanında.
Aynen. Ya hani şey diye indirmiştim. Hani çok zor bir şey olursa ne bileyim Uber yapamam, bir şeyden para kazanamazsam. Örnek veriyorum, Amazon'dan bir tane shift yani schedule kabul edip onunla giderim, şu kadar para kazanırım, sonra gideriz Uber yaparız gibi düşünmüştük.
Evet, yani bu işlem nasıl ilerliyor biraz ondan bahsedelim hani bilmeyenler için.
Ya şöyle, ben uygulamasını indirdim. Yani Apple Store'dan ya da Google Store'dan girip şey yapıyorsunuz. Amazon Flex yazıyorsunuz internete. Yani o uygulamaya, Apple Store'a.
Onun adını veya linkini bırakırız zaten.
Evet. Amazon Flex. Bunu indiriyorsunuz telefonunuza. Orada step by step size diyor ki şunu yapın, bunu yapın. Evrakları yükleyin. Oradan sizden sizin bilgilerinizi istiyor. İşte ehliyetinizin bilgisini istiyor. Bunları yüklüyorsunuz. Sonrasında size diyor ki şu an sizin seçtiğiniz bölgede uygun yer yok. Bu arada en başında bir de bölge belirtiyorsunuz. Yani ben Toronto'da yaşıyorum. Toronto bölgesini seçtim. Yani siz örnek veriyorum, atıyorum ne bileyim Quebec'te yaşıyorsunuzdur. Orayı seçersiniz. Değişiyor bunlar. Toronto bölgesini seçtim. Toronto bölgesinde de yeni dağıtıcıya yani yeni kuryeye ihtiyaç yok dediler. Yer açılınca biz size bildireceğiz dediler. Yaklaşık bir 5-6 ay sonra bana bir mail geldi. İşte Amazon'da işte yer açıldı, üyeliğinizi tamamlayın diye. Ben de girdim, üyeliğimi tamamladım. Orada benden işte yine tekrar ehliyetimin bilgilerini istediler. Çalışma iznimi istediler. Arabanın sigortasını istediler.
Yani bu Uber gibi değil arkadaşlar.
Bunları
Bisikletle falan tabii ki yapılamıyor paket taşıdığınız için, kargo paketleri taşıdığınız için.
Aynen.
Mutlaka aracınız olması gerekiyor. Normal bir araç olabilir. Hani orada bir Uber gibi kısıtlama yok. Eski bir araçla da yapabilirsiniz. Sadece arabanızın olması gerekiyor.
Evet, yani benden aslında bir dakika ya. Arabanın sigortasını istemedi galiba. Yanlış bilgi vermeyeyim şimdi, hatırlamıyorum. Ama arabanız var mı, ehliyetiniz var mı onu sordular.
Evet, yani araba bilgileriniz, ehliyet bilgileriniz yeter. Bir de çalışma izniniz yeterli oluyor. Çalışma izni de istiyordur mutlaka.
Aynen, çalışma iznini de yükledim. İşte bunları yükledikten sonra hesabım oluştu ama bunu yaptıktan sonra hiç yapmadım Amazon. Yani nereden baksanız bir ben Amazon hesabı açalı bir yılı geçmiştir.
Evet.
Ya hiç yapmadım çünkü o süre ben Uber yolcu taşımaya başlamıştım. Hani gayet güzel kazanıyordum. O yüzden şey yapmadım. Çünkü Amazon'da schedule sistemi var. Zuhal daha çok hakim bu konuya. Çünkü Veysel'le yaptı Zuhal Amazon.
Evet, ya birkaç defa paket dağıtımı yaptık. O yüzden biraz bilgim var. Şöyle oluyor. Aplikasyonu indirip onaylandıktan sonra, yani yerde açılıp sizi kurye olarak kabul ettikten sonra yine aynı uygulama üzerinden sistemde uygun gün ve saatleri görebiliyorsunuz çalışabileceğiniz.
Hatta ben de şöyle ekran kaydıyla göstereyim o bölümü.
Evet, ekran kaydıyla o sırada gösteririz daha iyi anlaşılması için. Yani örnek veriyorum, bugün uygulamaya giriyorsunuz ve bakıyorsunuz takvimde neler müsait. O size diyor ki işte önümüzdeki hafta salı, perşembe, cuma 3.30-5.30 arası, 3.30-7.30 arası. Onun farklı.
Mesela şu an ekranda görürsünüz.
Evet.
Cumartesine gece 3.30 sabah 6.30 arasına 66 dolar.
Ya bu ne demek oluyor? Atıyorum cumartesi gece 3.30-6.30 shiftini kabul ederseniz eğer, o gün gece 3.30'da, hatta 3.30'dan bir 15-20 dakika önce verilen adreste, yani depoda, Amazon deposunda bulunmanız gerekiyor. Oraya gidiyorsunuz, 3.30'da paketler yükleniyor aracınıza. Sonrasında da kaça kadardı orası?
Bizim gittiğimiz mi?
Yok, bu az önce ekranda gösterdiğim.
Ha, gece 3.30 6.30 arası.
Gece 3.30'da paketler aracınıza yükleniyor. Tahmini olarak 6.30'a kadar da onların dağıtımını tamamlıyorsunuz. Ama bu tahmini bir saat. Hani daha yavaş dağıtırsanız 7.30'da da bitirebiliyorsunuz. Daha hızlı dağıtırsanız daha erken de bitirebiliyorsunuz.
Ama şey olmuyor muydu? Zaman bitince bir anda ekran kapanıyor muhabbeti Veysel'de olmuştu ya.
Zaman bitip üzerine biraz eklenince ekran kapanıyor. Yani bir hani yarım saat falan, yarım saat bir saat galiba opsiyon veriyor. Çünkü geciktiğimiz de olmuştu bizim. Orada çok sıkıntı olmuyor ama tabii ki zamanında bitirmeniz bekleniyor. Bitirdiğinizde de shiftiniz tamamlanmış oluyor ve onun karşılığında orada verilen teklifteki rakamı hesabınıza yatırıyorlar. O rakamlar da bazen böyle 60 dolar görüyorsunuz, bazen 100 dolar.
Evet.
Paketlerin yoğunluğu, ağırlığı ve gidilen lokasyonun kolaylığı, zorluğuna göre böyle bir para teklifi yapıyorlar. Beğeniyorsanız o shift'i kabul ediyorsunuz. Ama daha zor tabii. Para kazanması daha zor bir sistem Uber'e göre. Çünkü Uber'de online oluyorsunuz ve çalışmaya başlıyorsunuz.
Aynen. İstediğiniz zaman çalışmaya başlayabiliyorsunuz Uber'de.
Hani Amazon'da öyle bir şey yok. Amazon'da daha çok şey gibi düşünebilirsiniz. Normal çalışıyorum ben Uber'de veya bir işte. İşte cumartesi ben boşum.
Hadi bir Amazon'a bakayım. Shift varsa ekstra para kazanayım gibi bir şey daha çok bence.
Aynen öyle. Ama şöyle, bu Amazon'u şu şekilde yapanlar da var. Ya çok görüyorum mesela. Adamlar gidiyorlar büyük şey kiralıyorlar. Nasıl anlatayım? Minibüs, ha, minibüs, kamyonet.
Kamyonet gibi.
O tarz bir şey kiralıyorlar. Böyle yapanlar da gayet güzel para kazanıyor yani. Ama yine Uber'in rahatlığı yok. Uber'de istediğiniz zaman online olup para kazanmaya başlıyorsunuz.
Evet, bence o Amazon'da hani kamyonet kiralayıp her shift'i almaya çalışmak falan fazla ekstrem, böyle kafayı takmış olmanız lazım. Sürekli Amazon'la yatıp kalkmanız lazım. Çok kolay bir şey değil. Bence her türlü Uber daha kazançlı ve daha kolay bir sistem.
Tabii yani Uber'i ben de daha çok tercih ediyorum. Çünkü Uber yapıyordum. Uber'den para kazanıyordum. O yüzden hiç Amazon'a girmek istemedim. Yani çünkü Amazon'da orada 3 saat diyor mesela. Gece 3.30 6.30 o gösterdiğimi varsayalım. Ama öncesinde en az bir 15 dakika öncesinde orada olmanızı istiyor. Genelde bu depolar evlerinize uzak oluyor.
Evet, uzak yerlerde.
Yani hiçliğe kurmuş oluyorlar genelde bu depoları. Oraya gitmek de bir yarım saat deseniz yani en azından bir 45 dakika 1 saat öncesinde evden çıkmanız gerekiyor.
Evet yani.
Yani bu da 4 saate 60 66 dolar mıydı, kaç paraydı? Hani çok az benim için.
Ya evet, 4-5 saat için 60-70 dolar alıyorsunuz. Çok büyük bir para değil yani. O yüzden hani böyle ara sıra yapılabilecek bir ek gelir işi gibi geliyor bana. Öyle sürekli yapılabilecek bir şey gibi gelmiyor açıkçası.
Ha, aynen ya, örnek veriyorum şu olur. Atıyorum Uber yemek yapıyorsunuzdur. Ne bileyim çok iyi kazandırmıyordur Uber yemek o dönem. Hani ne yaparsınız? Sabah shiftini Amazon'dan alırsınız. Bazen 100 dolarlık shiftler de oluyor. 100 dolarlık paketleri alırsınız, dağıtırsınız. Sonra onları bitirdikten sonra işte şehir merkezine gidip Uber yemek yapmaya başlarsınız. Hani günlük 200 doları tamamlamaya çalışırsınız. Bu şekilde de sistem yürüyebilir.
Evet, bakalım, ben yaptım, ben değdiğini düşünmüyorum açıkçası o paraya. <laughs> Bir de Onur görsün, Onur'un fikirlerini alırız yaptıktan sonra.
Tabii ki ya şeyden değdiğini ben de düşünmüyorum. Burada ilk geldiğinizde paraya ihtiyacınız oluyor. Hemen iş bulamıyorsunuz. Yani bu sadece
Evet, bu ekstra bir yol yani, hani ekstra bir gelir kapısı, iyi bir şey.
evet yani bu sadece Kanada için geçerli değil. Aynısı Amerika için de geçerli. Yani bu saydığım bütün para kazanma yöntemleri Amerika'da da var. Yani ben Amerika'da eğer çalışma iznim varsa Amazon'u, Uber'i, işte o Instacart'ı orada da yapabiliyorum.
Evet. Evet, bu bahsettiğimiz tüm ek gelir uygulamaları Amerika kıtasına özel, yani Kanada ve Amerika olarak düşünebilirsiniz.
Evet.
Yani bunun aynısı Amazon Flex, hatta uygulama da aynı bildiğim kadarıyla. Yine Amazon Flex üzerinden Amerika'da da yapıyorsunuz.
Ha, ne olur örnek veriyorum. Kimseyle uğraşmak istemiyorsunuzdur. Ya gideyim 2-3 saat çalışayım, ne bileyim 3-5 saat çalışayım.
<laughs> İnsanlardan bıktım, paketlerle oturmak istiyorum arabada diyorsanız güzel.
Ha, 3-5 saat çalışayım. Hani kimsenin ağız kokusunu da çekmeyeyim, paramı kazanayım, harçlığım çıksın cebime derseniz ara ara bunu yapabilirsiniz. Ya genelde bunu şöyle yapıyor Buraya yeni gelmiş öğrenciler, hani hemen iş bulamayan öğrenciler, haftalık 20 saat çalışma izinleri var. O süreleri bunlarla değerlendiriyorlar. Örnek veriyorum, bu şekilde 3 saatlik shiftlerden atıyorum 4 tane 5 tane alıyor. Haftalık 500-600 dolar para kazanıyor. Cebine para geliyor. Misal veriyorum.
Evet, her türlü güzel bir sistem ya. Ben sistem olarak beğeniyorum zaten.
E tabi.
Bu ek gelir seçeneklerinin çok olması çok güzel bir şey. İnsanları zor durumda kurtaran şeyler bunlar.
E tabi yani. Keşke bizim ülkemizde de olsa.
Yani böyle hani maaşlı, çalıştığınız maaşlı yerlere böyle kul köle olup mecbur kalmak zorunda.
Gerçi şu an
Ya bilmiyorum, yanlış düşünüyor da olabilirim de böyle hani full time bir işiniz varsa ve orada bir sıkıntı yaşarsanız hani açlıktan ölmekten korkuyorsunuz ya bazen. Hani ben bu full time işimden olursam ne yaparım korkusu geliyor. İşte burada çok fazla ek gelir opsiyonu olunca o kadar da korkutucu olmuyor bir noktada. Hani işsiz kalsanız bile yine paranızı çıkarırsınız bir şekilde yeni bir iş bulana kadar gibi geliyor yani.
tabi. Ya gerekirse bisikletle gidip Uber dağıtıyorsunuz yani. Hani yemek dağıtıyorsunuz.
Evet.
Ne?
O yüzden ben Amazon ve Uber'i en çok gerçekten beğeniyorum uygulama olarak. Yani diğer bir sürü uygulama var. Bir tek Amazon ve Uber değil ama açıkçası çoğunu denedik ve yani en çok kazandıran ve en pratik olan bence yine Uber ve Amazon yani.
Aynen öyle bence de.
Evet, şu an Amazon deposundayız. Böyle bir depo, biraz karışık.
I have park mı diyeceğim orada?
Orada I have parked diyeceğim. Şimdi millet aynen I have parked. Onlar zaten gösteriyor nereye gideceğini. Bu tarafa diyor. Oradan git. O siyahı takip et. Sağdan. Aynen. Şimdi kimlik verme yeri var ileride. Oradan şu siyahı takip et. O ne yapıyorsa onu yapacağız.
Abim sen nereden gidiyorsun? Oradan değil. Bence. Oradan mı? Bence buradandı ya. Oradanmışmış. Anlamadım ki.
<laughs> Şuraya evet kimlik veriyorsun.
Orasıymış.
What's your timing?
Sorry?
What's your timing?
5:30.
5:30, right?
Yeah.
Yeah.
Go to B7 for now, okay?
B7.
B7. Okay.
Okay.
Yeah, left from here.
Thank you.
Okay.
No problem. 5:30 to B7.
B7 buradan mı dön dedi?
Aha.
Buradan. Aşkım B7 nereye?
Ama hangisi bizim şu an? Bilmiyoruz ki biz.
I'm not sure.
En öne gideceksin işte herhalde.
Did I go through? Okay.
Okay. Burada çalışanların yönlendirmesine göre gidiyorsunuz.
Aha.
Tamam, burada aynen. İlerle biraz daha, tamam. Ya ilk seferde karışık geliyor.
Ha.
Sonra basit aslında ya.
Şunlardan birini alacağız herhalde.
Şöyle bakın, şöyle büyük büyük. Evet, o bak görüyorsun ya QR kod üstünde, onu QR'lıyorsun.
Hı hı. Komple onlar, o benim değildir herhalde. Benim midir? Benimdir.
İşte bu arkandaki senin büyük ihtimalle. İlk Amazon'un heyecanlı mısın?
Evet, geldik Amazon yapmaya. Hadi bakalım.
Bunu koyabilirsin.
Değil mi? Ehliyetimi.
Paketleri yerleştirirken de çekmeye çalışırım çekebildiğim kadar.
Çek çek beni çek onunla. Hangisini benim hiç bilmiyorum.
İşte o biraz tuhaf geliyor bana.
Herkes çıkmış aşko araçtan.
E çık aşko.
Neye göre bakıyoruz ki burada?
Çık sen de al telefonunu çık.
Neye göre yapmam gerekiyor ki?
Tam çık sen de.
Can I ask you something? So it's my first time. Is this mine, my card?
Yeah, it's yours.
Oh, okay. I didn't know.
You have to scan over here.
Okay. I didn't know. That's <laughs> why I was saying.
Yeah, that's it.
So I need to scan route and
Yeah, this one.
Şu anda galiba yerini buldu.
scan this one, right?
Arkada görünüyor mu bilmiyorum ama arkada kolileri inceliyor sanırım.
All right. Okay. Is it scanning?
Yeah, it's done. And then you have to scan this three box.
Oh. This three?
Yeah, and
Büyük ihtimal çok kötü bir
Okay.
then bags, only bags.
açıyla çekiyorum ama. <laughs>
Okay, and I need to scan that.
Scan that scan QR code.
Okay.
And package.
Scan packages. So should I need first or this one?
No, no, no. This first you're already done. So now it says packages.
Okay.
Yeah, next two.
All right. Okay.
Now you're good to start, and you can see these numbers over here. This will be your route numbers. 1, 2, 3.
Okay. All right.
Evet, bu paketler bence bayağı random dağıtılıyor.
All right.
Mesela biz en önce geldiğimiz için bu sıradaki paketler bize gelmiş oldu.
Yeah, thank you.
Ben sanki daha önceden paketler belirli gibi düşünüyordum ama galiba değil. Bakalım şansımıza nasıl bir rota çıkacak bekliyoruz. Tek isteğimiz house, yani evlere dağıtım yapmak. Çünkü condo böyle rezidans gibi binalara dağıtım yaptığınızda tek tek katlara paket çıkarıyorsunuz. O biraz işkence oluyor. Evlere direkt verandalara bırakıp gidiyorsunuz. O daha kolay. Tamamen şans işi, bakalım bize hangisi düşecek. Yani ilk defa yapıyorsanız görevliler biraz yardımcı oluyor. İşte uygulamaya girip nereye scan etmeniz gerekiyor.
Tamam.
Paketlerin üstündeki QR kodları scan etmeniz gerekiyor alırken.
Bu 17 diyor, bu
Şu an en stresli ve zor kısma geldik. Paketleri dizme kısmı. Böyle şey oversize biraz boyut olarak büyük olan paketler var.
27, 18.
Yani onları bagaja atmak daha mantıklı. Çünkü diğer küçük paketleri ezebilirler arka koltukta. Şu anda onları hallediyor galiba. Geri kalan küçükleri de sayılarına göre en büyüğünden küçüğüne doğru arka koltuğa atmaya çalışacak. Tabii zamanı ne kadar yeterse. Çünkü belli bir noktadan sonra acele ettiriyorlar.
Okey.
Kaç tane var gördün mü?
42. Ama bir tanesi 43.
İyi.
Ekstra fazla var elimde.
Neyse tamam, sen devam et. Zaman kaybetme.
Sorayım mı onu? Hayır, şimdi benim paket sayım 42 görünüyor.
Giderken bir söyle, bende 42 görünüyor, 43'ü gördüm ben diye. Bir sıkıntı olabilir mi diye.
Can I ask something? I see it says 42, but this one is 43. Is it mine?
Because like when I check my list, it says 42. Like you can see, but I'm not sure it's 43.
Karıştırdılarsa büyük sıkıntı. Şundan büyük sıkıntı arkadaşlar.
So Pankaj, can you please come to these ones?
Maybe I can check this
Onların hatası olsa bile o fazla
Yeah,
code.
paketi gelip
meanwhile, you can do those others.
Ah, okay.
Amazon deposuna geri bırakmanızı istiyorlar.
We are already running late.
Yine sizin ekstra işiniz oluyor yani.
We are all done.
Yeah.
Şöyle arkaya diziyor paketleri şu an.
Şu birmiş aşkı şöyle dursun.
Hınca hınç mücadele. Birse ben alayım onu. Şu anda kontrol ediyorlar.
Okay, like 16 3B.
This is the last package for you.
I can see that one in here.
Yeah?
Ay, adrese bakıyorum üstündeki.
Let me check.
Nasıl bir yere gideceğimizi anlamaya çalışıyorum.
16 3B.
No,
Maalesef üzgünüm. Şu an Onur bilmiyor ama
no, it's
No, it's fine.
kondoya
B and
Take it.
gidiyoruz. <laughs> Yani rezidanslara
It's not mine?
yeah, you can do
paket bırakacağız
Okay.
scanning complete.
gibi görünüyor.
Benim değilmiş o.
Rezidansa gidiyoruz.
Vallahi.
Kondoya gidiyoruz.
Ah, siktir ya.
North York kondo. Downtown'a indirebilir orada.
Oh.
Ben elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. <laughs> İzlersin. Şöyle mesela az önce bahsettim size, bilmiyorum Onur'un da sesleri geliyordu, anlamım hani tekrar edeyim. Mesela o 43. paket bize ait değilmiş.
Ay.
Biz onu şu anda fark edip eğer geri vermeseydik geri buraya Amazon deposuna dönüp kaç gün içinde, 5 gün içinde mi ne o paketi geri iade etmemiz gerekiyordu. Yoksa hesabımızı kapatacaklardı mesela kötü niyet diye. Halbuki onların hatası bize yanlış <laughs> paket vermeleri. Ama o yüzden mutlaka bir aksilik hissederseniz mesela aplikasyondaki paket sayısından daha fazla paket fark ederseniz mutlaka birine söyleyin.
Bu arada sen anlatırken büyük ihtimal ben orada benim seslerim de geldi hep.
Konuşuyordun evet. Yo, çok konuşmadım, sadece böyle hani birkaç cümle söyledim arada.
<laughs> Çok mutsuz oldum ya. Hemen ilk işimiz direkt Yonge Street. North York Yonge Street.
Arkadaşlar biz böyle sakin yerlerde evleri gezip verandalara paket fırlatacağız diye düşünmüştük.
Hepsi orası.
Maalesef.
Hepsi orası Yonge Street tarafları.
Downtown'a inmiyoruz ama değil mi?
Hı.
İyi, çok şükür. Daha beteri merkeze inmektir. O yüzden bu halimize de şükür diyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi 15'i bulmaya çalışıyorum. 38. 18 burada. 38 var. 15 buldum. Şey.
Önce burada scan edelim istersen.
Burada scan edelim.
Nasıl scan edildiğini gösterelim.
Şimdi şu ikisi tek bir kişiye.
Şu anda aynı binaya 3 tane paket bırakıyoruz.
Şey şimdi diyorum ki continue with three packet.
3 paketle devam et diyoruz.
Şuna getirince direkt okuyor zaten. Bunu aldı.
Neresini okutuyorsun tam olarak?
Bunu aldı. Bir otomatik okuyor.
Ha, şuralarını otomatik.
Otomatik okuyor.
Tam şu QR'ları okuyor büyük ihtimal.
Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Buraya doğru kamerayı tutuyorsunuz, okuyor.
Tamam, şu an 23, 24, 25 bunları götürüyoruz. Arabayı kilitleyelim. For Amazon.
Yani dairelere mi bırakacakmışım?
Aynen.
Mesela bazı binalarda resepsiyon teslim almıyor. O yüzden dairelere bırakıyorsunuz. Her paketin üstünde daire numarası da yazıyor.
15, 14. Görünüyor mu?
Görünüyor sanırım, evet. Yani önce paketleri arabadan çıkarınca scan ediyoruz. Daha sonra da kapıya veya resepsiyona bırakırken. Resepsiyonda fotoğrafa gerek yok. Sadece kapıya bırakırken fotoğraf çekiyoruz.
Yok, aynen. Kapıya bırakırken sadece fotoğraf. Resepsiyonda hiçbir şey yok öyle. Direkt sözde imza alıyorsun. Kimse imzasını atmıyor. Sen bir şeyler karalıyorsun. Saçma bir şey.
Evet, bu şekilde. Yani rezidanslara, apartmanlara bırakıyorsanız sistem bu şekilde.
Evet, son paketi bırakmaya geldik. Şöyle son paketimiz. Son paketi bıraktık. Evet. Şeye bas demiş. You're welcome. Have a good one. Evet arkadaşlar, şimdi paketleri dağıttık.
Evet.
Yani saat 9.30'da bitiyordu normalde. Saat 9 bitirdik. Bayağı aksilikler yaşadık.
Evet, aksi bir bayağı zorlu bir paket almışız biz bu sefer.
Yani ya şöyle, ilk pakette benim salaklığıma bir durum yaşadık. O da şu şekilde gerçekleşti. Ben paketi teslim etmeye gittim. Ben normalde ya işte güvenlik görevlisine vereceğiz ya da işte kapının önüne bırakacağız diye düşünüyordum. Güvenlik görevlisi bana dedi ki şurada elektronik kutular var, oraya bırakacağım. Allah Allah dedim, olur bırakayım. İlk paketin tecrübesizliği, scan etmedim ben paketleri. O aleti de kapattım. Mail kutusu gibi düşünün. Bir kutu var elektronik. Onun içine koyuyorsunuz paketleri. Trendyol'un da herhalde teslim alma noktaları var öyle. Ya ben oraya koydum, kapağını kapattım. Aha dedim, scan etmedim. 10 saat şeyle konuşmaya çalıştım. Yardım merkeziyle. En sonunda adam tamam dedi, ben teslim edildi yapacağım dedi. Tamam dedim, okey. Sonra yine dağıtıyoruz. Bir binaya geldik. Bina bildiğiniz iş merkezi. Hani Girmeye çalışıyorum, kapılara bakıyorum, yok, hiçbir giriş yok. Gittim dolaştım arkadan, binanın arka tarafından böyle içeri girdim, böyle alışveriş merkezi gibi bir şey. Bir tane güvenlik görevlisi buldum. Ona sordum ya, dedim ben buraya geldim. 21. kata bu paketi bırakmam lazım. Adam dedi ki hayır bırakamazsın, şu an kapandı. Hani bina kapalı, hiç kimse yok, çalışan yok, çıkamazsın dedi. Hayda, bir de onlarla uğraştık. Orada bayağı vakit kaybettik. En az bir yarım saat kaybettik değil mi?
Yarım saat bakındık, evet.
Ya bir yarım saatimizi orada kaybettik zaten. Orada mekanı bulacağız, şu olacak, bu olacak. Gerçi bu arada şeyden de sevindim. En ağır paketlerdi. Şu an en ağır paketler bagajda, onları şimdi tekrar bu paketleri aldığımız yere götürüyoruz.
Ama bizim zararımıza o.
E tabi.
İlk başta bahsetmiştim ya, hani bundle'ınızda bir sorun çıkarsa sizin başınız ağrıyor. Çünkü geri götürmek zorunda kalıyorsunuz depoya.
Aynen.
Yani herhangi bir ücret olmadan biz onu şimdi geri götürüyoruz. Halbuki bizim hatamız değil.
Yani bizden kaynaklı bir şey yok.
Ama
Kapalı mekan yani ama yani mecbur götürüyoruz. Aslında şu an normalde bizim o sıkıntıyı yaşamasak 8.30'da bitecekti işimiz. Yani bir saat erken bitirmiş olacaktık işi aslında.
evet.
Ama şimdi o sıkıntıyı yaşadığımız için bastık, oraya gidiyoruz. En az bir 20 dakika sürecek zaten. Saat 9.30 olacak. Yani tam vaktinde shift'i kapatmış olacağız. Bir de oradan eve döneceğiz. Bakalım oraya gidince de bu paketleri nasıl teslim ediyoruz? Onun videosunu çekebilirsem onu da çekmiş oluruz. Yani yaşayabileceğiniz her şeyi yaşadık.
Evet.
Siz bunları tecrübe etmeyin diye biz ediyoruz. <laughs>
Ama yine de erken bitirdik.
Evet, yine de erken bitti yani. Ama oldu. Yapacak bir şey yok.
Yani böyle rahat rahat hani sakin sakin dağıtılabiliyor. Zaman yetiyor gibi düşünüyorum.
Tabii tabii. Yani örnek veriyorum, ben Zuhal var diye arabayı hiç kapatmadım ama yani zaten bütün binaların önünde şey var. Driveway, yani araba park.
Arabayı park etme, hani yolcu indirme bindirme yeri gibi.
Ha, araba yolu ha. Aynen böyle yolculuğu indirip indireceğiniz binaların önünde küçük bir alan var. Oraya park ediyorsunuz. Hemen paketi bırak gel. Hiçbir şey olmuyor. Ceza yemiyorsunuz. Tabii o an oradan bir parking geçse yiyebilirsiniz. Yani her şey olabiliyor. Neyse, demem o ki biz günü tamamladık. Şimdi bu bende kalan iki tane paketi götürüyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, o gösterdiğimiz kutuya atmaya çalıştık kutularımızı. Bir tanesini attık. Diğerini atamadık. Yani şu açıdan atamadık. Sığmadı. Sonra iki tane içeride bilardo oynayan iki tane Hintli Amazon çalışanı kardeşlerimiz geldi. Bana yardım etmeye çalıştı. Edemediler. Yani diyorum ki ben denedim sokmayı. Girmedi. Onlar da sokmayı denedi. Olmadı. Beceremediler. Yırttılar kutuyu. Parçaladılar. O kutunun yanına bıraktık. Yana gittik, bir kahve aldık. Zuhal dedi ki hadi bir gidelim, kutuları da çekelim. Onları da <laughs> gösterelim dedi. Geldik. Bizim kutuyu almışlar. İnşallah bunlar almıştır. Temennimiz o yönde. Bayağı yırtıldı o kutu çünkü.
Yani
Genel olarak nasıldı? Sen ilk defa yapıyorsun. Sence değer miydi?
ya
Ne kadar para? Mesela ne kadar sürede ne kadar para oldu şu an?
şöyle aslında eğer biz bu aksilikleri yaşamasaydık, her zaman yaşamıyorsunuz bunları.
Evet.
Hani bu aksilikleri yaşamasaydık bizim işimiz büyük ihtimal 8.30'da bitmişti.
Büyük ihtimalle.
Yani biz 8'i 40 geçe, 45 geçe de evin orada olurduk. Çünkü eve yakındık.
Ama aksilik yaşanıyor işte yani.
Ya aksilikler arada yaşanıyor. Yani aksilikler yaşanmasaydı 2,5 saatte 66 dolar kazanacaktık. Aksilikler yaşandığı için yaklaşık olarak kaç saatte yaşadık bunları?
İşte 5.
4-4,5 saat sürdü. Yani buraya geldik, onu yaptık, bunu yaptık derken aynen.
Hadi evden çıkışımızı falan da hesap edersek 4'ten başlatırsak, 4'te evden çıktık desek,
4-4,5. 4'te mi çıktık evden? 4'te çıktık aynen.
4'te çıktık.
4'te çıktık. Saat 10. 6 saat olmuş oldu.
Saat 10, 6 saatte aslında 60 dolar. <laughs> Aslında yani saatimiz 10 doları biraz geçti.
Ha, 6 saat yani. Aynen, yani ama şey olsaydı saat 4'te evden çıktık, 8.30'da bitmiş olsaydı yine 4,5 saatte 66 dolar değmez. Yani 4,5 saatte Uber'den en az en az 100 dolar yaparsın.
Evet. Evet.
Yani o yüzden hani ama Uber şoför hesabı da hemen açılmıyor Kanada'da. Yani geldiniz, paraya ihtiyacınız var. Ya Uber yemek yapacaksınız ya da bu tarz bir uygulamaya yükleyeceksiniz.
Evet.
Ek bir gelir sonuçta bu. Ya bence yapılabilir ama şöyle yapılabilir açıkçası. Biraz önce ilk paketleri aldığımız yere doğru gittik. Meğersem oraya gitmememiz lazımmış. Bizi uyardılar zaten. Orada mesela şeyleri gördüm, minibüsleri gördüm. Bayağı minibüslerde insanlar patır patır yüklüyordu. O videonun başında bahsettiğim olay aslında.
Minibüslü Amazonlu olmak için farklı bir sistem olabilir ya da farklı bir giriş stili olabilir.
Evet. Aynen.
Biz normal kendi arabanızla yaptığınız Amazon'dan bahsediyoruz.
Aynen öyle.
O şekilde izledik.
Evet arkadaşlar.
Yani herhangi bir sorunuz olursa, Amazon yapmak isteyen olursa yorumlara yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız.
Evet. Amazon'la ilgili Zol'un de dediği gibi herhangi bir sorunuz, nasıl hesap açılır, nasıl yapılır, nasıl başınız sıkıştığında, elinizde paket patladığında ne yapmanız gerekiyor? Çok basit.
Tüm aksiliklerinizle ilgili.
Geliyorsunuz. Evet.
<laughs>
Hepsini cevaplarız. Ama yani bu teslim etme muhabbeti çok kolaymış. Eğer büyük değilse paketiniz, geliyorsunuz burada o gösterdiğim kutuya atıyorsunuz patır patır. Hani elbise kumbarası gibi aslında Türkiye'deki.
Evet.
Atıyorsunuz, onlar topluyor. Yani ne oluyor? Büyük ya da kırılabilecek eşyaları orada dediğim gibi kenara bırakıyorsunuz. Yine alıyorlar. Yani bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın.